Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pendik Spor'la oynayacağız. İlk maçımızı bakalım Pendik Spor'u yenebilecek miyiz? Aynı zamanda Türkiye Kupası maçlarımız da var. Uşakspor'la eşleşmişiz orada da. Beşiktaş Trabzon derbileri var. Ve devre arası transfer sezonuna geçeceğiz. Bazı oyuncularla yollarımızı ayıracağız. Hangi oyuncular olacak? Ben de merakla bekliyorum. Bir de yeni oyuncular da belki aramıza katılabilir. Videoya geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza çıkıyoruz. Bakalım ilk maçımızda galip gelebilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz. Guindo. Aynı pası çok iyi. Evet, Torreira ver pası. Oo, çok güzel vuruş. Marmoş hayal. Hemen 1-0 öne geçtik. Çıkıldı. Marmoş. Marmoş. Oo, bir de penaltı yaptırdı. Gayet tadından yenmez şimdi. Dolberg hemen 2-0 yaptı. Yalnız hemen 2'yi bulduk. Metehan. Şurada. Daha aşağıdan vursa belki gol olacaktı ama olmadı. Guindo. Sacha Boey Yunus. 3 oldu. Yunus Akgün. Çıkıldı. Yine orta yapacak. Metehan top dışarıda. Çıkıldı. Metehan bu sefer attı. Bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde atar Metehan Baltacı. Guindo. Marmoş. Çıkıldı. Diallo. Metehan. Torreira çok güzel pas. Marmoş. Marmoş. Erhan. Şimdi Şahsa Boy. Burak. Erhan. Kotrobis. Murat Akça. Marmoş gidiyor. Dolberg. Tan Hamza. Çıkıldı. Marmoş. Çıkıldı. Sacha Boey. Sacha Boey. Erhan. Çıkıldı. Yunus. Dolberg. Dolberg 5. Çıkıldı. Dolberg. Marmoş. 6. 6-0. Diallo. Taylan. Çıkıldı. Taylan. Sacha Boey. Sacha Boey'dan Marmoş direkt.
Sacha Boey, Taylan, Metehan, tekrar Sacha Boey. Sacha Boey, Yunus, Bas Marmoş. Marmoş attı ama offside olabilir diyor hakemler. Gol geçerli diyor. Marmoş hat-trick yapıyor bu maç. Burak. Kazımcan. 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 Yunus Akgün 8-0. 8 oldu 8. Çıkıldı. Metehan 9 yaptı. 9-0. 10. gol gelir mi derken 9-0 bitti maç. Tebrik ediyoruz. 9-0. Çok güzel zafer. Aferin çocuklar. Tebrik ediyoruz. 9-0 yenmeyi başardık. Bravo çocuklar. Evet. Şimdi Uşak deplasmanına gidiyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? İbrahimovic, Hamza, Yusuf Taylan, Pembe de Metehan. Çok güzel pas İbrahimovic. Top dışarıda. Taylan ortası gelmedi. Şimdi Metehan, Knauf, Kaan, Hamza top dışarıda. Knauf. Knauf, Metehan, Taylan, Hamza, Yusuf. Tekrar Metehan. Knauf, Taylan, Hamza gidiyor. Hamza'dan Kazımcan. Kazımcan pası Barış Alper'e çok geri gitti. Şimdi Kaan. Hamza. Tekrar Kaan. Çok güzel pas Knauf. Pembe'de Barış Alper Türker kurtardı. Ay ay. Yusuf çok güzel. Diallo. Hamza. Yusuf. Eren. Knauf gidiyor. Knauf. Türker kurtardı. Mehmet. Şimdi Barış gidiyor. Barış. Barış. Hamza kaptırdı. Murathan. Emin. Diallo. Baran. Hamza. Tekrar Baran. Knauf'a verdi. Knauf'tan Baran. Hamza. Çok güzel pas Diallo'ya. Diallo'dan Yusuf Demir. 1-0 oluyor Yusuf Demir. Baran. Pembe'de. Knauf. Knauf. Top dışarıda. Şimdi Hamza orta yapacak. Hamza. Metehan'a gelmedi. Diallo. Yusuf. Tekrar Diallo. Emin Bayram. Cankat. Şimdi Yusuf. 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 Cankat Yılmaz'ın asisti. Yusuf'un golü 2-0 yaptı durumu. Pembele. Pembele gidiyor. Pembele'den Knauf. Knauf'tan Metehan. Emin. Emin'den Hamza. Şimdi Diallo. Diallo'dan Yusuf Demir hat-trick yapıyor. Yusuf Demir. Hat-trick yaptı Yusuf. Baran, Yusuf, Eren kaptırdı. Şimdi Erhan. İhsan, Ömer, Murathan attı. 3-1 oldu. Yusuf, Barış Alper kaçırdı. Jankat. Şimdi Diallo. Barış Alper. Hamza. Yusuf, Emin. Tekrar Hamza. Hamza'dan Yusuf. Yusuf'tan Eren'e. Eren'den Kınaf. Kınaf ve gol. Kınaf da ilk golünü atıyor bu arada. 4-1 oldu durum. Hamza kaptırdı. Şimdi Süleyman. Alihan gidiyor. Alihan, Ahmet Demirli 4-2 yaptı durumu. Diallo, Emin. Hamza'ya geldi şimdi. Hamza'dan Kınaf. Metehan. Kınaf, Hamza. Hamza'dan Barış Alper. Barış Alper pası Eren'e vermek istedi ama olmadı. Şimdi atak devam edecek derken atıyor. Yusuf, Hamza, Diallo, Diallo'dan Barış, Barış'tan Eren Aydın ve gol. 5-2 yapıyor Galatasaray. Maç bu şekilde sonuçlanıyor. Galatasaray 5-2 yeniyor. Turu geçiyor Galatasaray. Tebrik ediyoruz. Evet, şimdi Beşiktaş derbisine geçiyoruz. Bakalım Beşiktaş derbisinde kazanacak mıyız? Ona bakalım. Masuaku, Vanya Bey. Vanya kurtardı. Ersin. Saiz, Masuaku. Tekrar Saiz. Zaniolo. Çok güzel pas şimdi. Sacha Boey. Sacha Boey Dolberg. 1-0 öne geçiyor Galatasaray. Masuaku. Koley. Tekrar Zaniolo'ya geldi. Hamza. Çok güzel pas verdi Kerem'e. Kerem'den Cicaldau 2-0. 2-0 Cicaldau. Evet. Masuaku topun başında. Masuaku direkten döndü. Saiz golü attı. Gerçekte olduğu gibi Saiz gene attı. Guindo. Guindo Zaniolo. 3-1 yapıyor Zaniolo. İkinci yarıya geçtik. Cicaldau. Berkan. Tekrar Cicaldau. Sacha Boey. Kerem Ersin. Zaniolo. Cicaldau. Sacha Boey. Berkan. Tekrar şimdi Abdülkerim. Guindo pası Kerem. Faul var, penaltı gösteriyor Abdülkadir Bitigen. Kasper Dolberg kaçırdı.
Penaltıyı Lopper kaçırıyor. Evet, oyuncu değişikliklerimizi de yapmış olduk. Valentin Mozier, Barış, Abdülkerim, Metehan, Berkan. Çok güzel. Marmoush ve gol. 4-1 Marmoush atıyor. 4-1 oldu. Evet, maçın sonucu Beşiktaş'ı 4-1 yeniyoruz. Tebrikler çocuklar. Zor maçı atlattık. Artık şampiyonluk yakın. Meşaleleri yakın. Evet. Artık şampiyonluğa çok yakınız diyebilirim. Çünkü çok zor bir rakiple karşı karşıya gelmiştik ve galip gelmeyi başardık. Evet, şimdi Trabzon deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Trabzon deplasmanında bizi neler bekliyor. Torreira çıkıldı. Torreira, Kaan. Kaan'dan Pembele, Metehan. Pembele, Metehan. Metehan, Kaan. Tekrar Metehan. Zaniolo, Pembele. Pembele. Pembele, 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 pas Lopberg, Mert kurtardı. Visca, Barış, Zaniolo. Tekrar Barış'a geldi. Barış'tan Guindo. Barış. Pası Zaniolo ve gol. Bakalım golü verecek mi hakem? Gol iptal. Gol iptal. Gol geçerli değil. Evet. Burada maç 0-0 bitiyor. Ne yazık ki maç 0-0 bitiyor. Golsüz beraberlikle sonuçlanıyor müsabaka. Evet arkadaşlar, bu arada Sergio Oliveira Brighton kulübüyle anlaşıyor. Evet, Brighton'la sözleşme imzaladı Sergio Oliveira. Kendisi geçen sezon 3 milyon euro karşılığında transfer olmuştu hatırlayacak olursanız. Bu sezon başında da çok büyük bir sakatlık yaşamıştı. İlk yarıyı neredeyse kapamıştı. Fakat ona rağmen Brighton'a 9 milyon euroya sattık Sergio Oliveira'yı. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra kariyerinde başarılar diliyoruz kendisine. Evet, şimdi de Ankaragücü ile oynayacağız. Bakalım Ankaragücü'nü yenebilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz. Zaniolo, Metehan direkten döndü. Şimdi atak devam edecek. Zaniolo, orta Metehan, Mertens. Metehan indirdi. Mertens attı golü. 1-0 oldu Galatasaray. Topun başında yine Mertens var. Mertens direkten vurdu, gol. Dolberg. Dolberg golü attı. Bakalım golü verecek mi? Gol geçerli diyor. 2-0. Şimdi Mertens Metehan'a gelmeden kaptı. Şimdi Mertens. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı, Mertens çıkıldı. Dışarıda. Çıkıldı. Ortası Metehan'a gelmeden Bahadır kurtardı.
Abdülkerim, Kerem, Cicaldau, Zaniolo, Beritse attı. 2-1 oldu. İkinci yarı başladık. Guindo, Abdülkerim, tekrar Guindo. Guindo pası çok kötü yere gitti. Zaniolo, Dolberg, Barış Alper gol. Barış Alper 3 attı. Derken 3 olmamış. 2-1. Abdülkerim, Torreira. Şimdi Barış. Zaniolo, Sacha Boey. Pası Barış Alper bu sefer attı. Bu sefer gol. Bu sefer gol dedik aynen. Gol dedik. Bu sefer gol dedik. Zahit. Musa taş attı. 3-2 oldu. Ankara Gücü pes etmiyor. Burada Zaniolo topun başında. Metehan'a gelmeden Sacha Boey. Ortası Barış Alper. Bahadır kurtardı. Guindo yerine hemen bir oyuncu değişikliği yapacağız. Guindo yerine Emin Bayram oyuna girecek. Bu arada Topberk yerine Eren Aydın. Oyunda Torreira topun başına Metehan. Top dışarıda. Zaniolo kaçırıyor sürekli. Knauf sahaya girdi. Barış. Tekrar Barış. Abdülkerim. Abdülkerim'den orta Eren. Direkten döndü. Şimdi Abdülkerim. Soldan ilerlemeye çalışıyor. As. Torreira. Abdülkerim. Kaçırdı. Evet, maçın sonucu 3-2 bitiyor. 3-2 kazanıyoruz. Tebrikler. Tebrik ederiz. Bakalım. Evet, hala liderliğimiz sürüyor. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.